Üniversite partisiz olur mu? Yarın çalışırız ha? Epeyce geç oldu Betty. Hey, biz bayağı yorulduk. Yarın sınıfta görüşürüz kızlar. Ben de uyusam iyi olur. Sussun şu zil sesi. Niye her yanım ağrıyor? Ay! Ölü gibi görünüyorum. Biraz su içmeliyim. Aa! Bu şeyin nesi var? Şimdi de sırılsıklam oldum. Neyse sonra içerim. Ah, iyi geldi. Belki de ihtiyacım olan şey budur. Sabah daha mı canlı görünmen gerekiyor? Bir kase soğuk su mucizeler yaratabilir. Buz gibi soğuk sudan bahsediyoruz millet. Kase de iyice büyük olsun. Sonra içine bol bol soğuk su doldur. Doldurman bitince bir avuç da buz küpü ekle. Atlayın bakalım. Su iyice soğuyunca sihir gerçekleşmeye başlar. Ay! Yüzün tamamen içine girsin. Of, bu çok ferahlatıcı oldu. Şiş gözlere elveda. Taptaze oldum. Ne güzel bir gün değil mi? Zar zor uyanık duruyorum. Selam. Vay canına. İyi görünüyorum değil mi? Başım ağrıyor. Saçımı kurutuyorum. Müthiş görünüyorum. Mükemmel. Biraz ev ödevi yapayım. Aman tanrım. Bu cipslere bayılıyorum. Bu ödev kolay olacak. Şu çöpleri kaldırayım. Şunu açayım. Niye açılmıyor? Bu bunu düzeltir. Salla salla salla. Ay, umarım kimse görmemiştir. Şimdi çalışması lazım. Yo, niye benden nefret ediyorsun laptop? Bir dakika. Dahice bir fikrim var. İki litrelik bir şişem ve maket bıçağım var. Şişenin üstünü keseceğim.
Bu bölümde bir kağıt mendil gerekli. Mendili şişeye sokuyorum. Saç kurutma makinemin ucuna tam uyacak. Şimdi hazır. Sanki küçük bir elektrik süpürgesi gibi. Bak cipsleri nasıl topluyor. Tertemiz oldu. İşte bitti. Neyse nihayet. Allah'a ısmarladık. Nasıl yazılıyordu ya? Pekala odaklan. Elim yoruluyor. Adım neydi benim? Hadi. Ha? Ne? Bu tam bir işkence. Oh, bir saniye dinlensem. Işıkları kim kapattı? Bir dakika. O gün ışığı mı? Oo, evet uyuyakalmışım. Aynadaki bu cadı da kim? Böyle okula gidemem. Oo, sabahlamak berbat bir şey. Oo, bu harika koku da ne? Burada bana hemen lazım olan bir şey var. Evet. Hey, o senin için değil. Yine sabahladın mı sen? İyi not almanın bedeli işte. Ah, kendime bir tane yapayım bari. Bir kavanoz bal mı? Belki de bütün ümidim kaybolmamıştır. Önce malzemeleri bir kasede karıştırmalısın. Bir yemek kaşığı kahve al. Ve biraz da bal. Bal kaşıktan kahvelerin üstüne aksın. Sonra biraz su ekle. Malzemeler iyice karışsın ve erisin. Bir disk pamuk alıp ikiye böl. Şimdi dikkatlice kaseye sok. Karışımı iyice emdir. Sonra da onları gözaltı torbalarının üstüne yerleştir. Kafein şişmiş gözlere mucizevi şekilde etki eder. Şimdi bekleyelim. Güzel olmak ne zahmetli. Tam diyorum ki... Lili, seni sonra arayacağım. Lili, mutfakta uyuyakalmışsın yine. Ne? Gözlerin? Her ne yaptıysan sihir etkisi göstermiş.
Evet. Kahve dünyanın en iyi şeyi. Vay canına. Son mimlere mi bakıyorsun Lana? Annem mi ziyarete geliyormuş? Ay, burası hiç anneme göre değil. Ne yapacağım şimdi? Temizlik yapmayı da hiç istemiyorum. Neyse, bugünün işini yerine bırakmayayım bari. Zaten anneme ne? Sadece birkaç kirli giysi. Niye beni rahat bırakmıyor ki? Bence bu kadarına da şükretmeli. Şimdi tüm bunları nereye saklayacağım? Şurada biraz yer olacak. Şunu açayım. İyice sıkışacak. Uh. Umarım kapak kapalı kalır. Annem bunu kesin beğenecek. Evet, ben bir temizlik sihirbazıyım. Toplantıyı ertele, kızımı ziyarete geldim. Beğenmemen umurumda değil. Pekala, bu tamam. Lana'nın dairesi temiz mi bakalım? Daha kötü olabilirdi. En azından her yerde kıyafet yok. Ne zaman dönecek acaba? Şalımı şimdilik şuraya koyayım. Çığ geliyor. Oo, şu pis şeyleri çekin üstümden. Umarım bu iç çamaşırı değildi. Ah, neyse değilmiş. Burayı bu halde bırakamam. Hızlı katlama yöntemimi kullanayım. Bak, sadece iki hızlı hareketle halloluyor. Tadam! Ve göz açıp kapayıncaya kadar bu işe yarar tüyo. Bu dağınıklığı düzgünce katlanmış giysilere dönüştürüyor. Neyse, şimdi çok daha iyi görünüyor. Lana böyle bir anneye sahip olduğu için çok şanslı. Ama bu kız asla adam olmayacak. Geç mi kaldım? Bu ders kolay geçecek gibi görünüyor. Ah! Matematik benim olayım. Ne? Bugün sınav olduğunu bilmiyordum. Oo, çalışmadım ki hiç. Acaba hoca bunu fark eder mi? Ay! Buraya bakmıyor değil mi?
Jennifer ne yapıyor öyle? Küçük hanım, umarım o gördüğüm şey defter değildir. Oo, kesinlikle işe yaramadı. Belki Kate'den biraz kopya çekebilirim. Hiç de belli etmiyorsun gerçekten Jennifer. Jennifer, sadece geriniyordum hocam. Ne yapacağım ben? Jennifer, senin saçmalıklarından bıktım. Of, bu dersten kalamam. Hey, yüzüğüm. Başından beri cevap buradaydı. Ortalıkta kareli kağıt var mı? Bir makas al ve birkaç kare kes. Bir kitap haline getirecek şekilde birbirlerine tuttur. Sonra da cevapları yaz. Minik olabilir ama işe yarar. Cevapları yazdıktan sonra kağıdı yüzüğüne yapıştır. Kuruduktan sonra her şey hazır. Oo, gücü hissediyorum. Matematiğin bu kadar kolay olabileceğini kim bilebilirdi? Üstelik hoca fark etmedi bile. Sakin davran Jennifer. Gözüm üstünde Jennifer. O zaman yeni gözlüklere ihtiyacınız var. Pekala. Son koli de tamam. Oh, taşınmak çok zor iş. İşler hiç bitmiyor. Mobilyalar iki gün gelmeyecek miymiş? Aman ne güzel. Neyse ki şişme yatağım var. Pompam nerede? Kolye koyduğuma emin ederim. Hepsini şişirebileceğinden emin misin Kevin? Of, burası ısındı mı ne? Bir ara versem iyi olacak. Bir dakika. Belki kendime bir pompa yapabilirim. Bunun için boş bir plastik şişeye ihtiyacın var. Tepesini kes ve bir saç kurutma makinesinin ucuna tak. İşte hazır ve nazırım millet. Kendi yaptığın pompanın ucunu şişme yatağın şişirme ucuna daya. Ve saç kurutma makinesini aç, havanın yaratacağı sihri gör. Vay canına, bu fırında ekmeğin kabarmasını izlemek gibi. İşte oldu. Bu bayağı rahatmış. Asıl yatağıma ihtiyacım bile olmayacak. Ya da asıl pompama.